Ben sadece kazanacak olanlara nasihat ederim.
Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz.
Ne olursa olsun, öfken ve acın aklını gölgelemesin. O zaman daima kazanırsın. Ve biz asla kaybedenlerin yanında olmayız.
Evet. Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Bone'de son durum neler, bunlardan bahsedeceğiz. Ee, şimdi ilk olarak burada on yedi Kasım iki bin yirmi ikide bahsetmiştik. Daha altmış dokuz sentteydi. sıfır altmış dokuz sent. Yani buradan alanlar zaten yüklü gidenler özellikle paranın içinden geçmiştir. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoyu beğenin ki e, bu tür videolardan da haberdar olun diye biraz rahatsızım, kusura bakmayın. O yüzden e, son durumdan haberdar etmek istedim. E, on beş bindeyken Bitcoin hala da söylüyordum. E, yön yukarıydı. üç aylık bir yükseliş bekliyorduk. E, ve beklediğimiz o on yedi Kasım'da atmışım. Bitcoin on beş binlerdeyken e, ve Bone o zamanlar altmış dokuz centmiş. Yani Bone'yi çok, yani çok bakın. O zamanlar alanlar bayağı kârdaydı. Bakın o zaman güzel bir yükseliş ellilerden altmış dokuzlara gitmişti. Çok büyük bir fırsattı. Bakın bunları kaçırıyorsun dedik. E, Bone'den bir halt olmaz. iki sıfıra gidecek dediler. Geçmiş olsun, yapacak bir şey yok. Ve sadece Bone de değil. Floki'dir, Litecoin'dir, bir ton coin'i verdiğimiz hepsi de bir bir gidiyor. Bugün son Raka kalmıştı. Raka ve Jig Atlas kalmış. Raka da atağını yaptı. Ee, bizim altcoin sepeti güzel kar bıraktı yani bu ayı piyasasında. Dediğim gibi bu tür videoları kaçırmamak için e, kanala abone olup videoyu beğenin ki e, kaçırmayın diye. Yani sizin için. Yoksa keyfiniz bilir. E, ve canlı yayınlarda zaten altcoin'leri falan inceliyoruz. Onlara da gelip bakabilirsiniz. E, bunları söyledikten sonra Bone'deki hedefim e, M X'e de bakın, Telegram grubumuzda gelmek isteyenler açıklama kısmında var. Yani Telegram'a da gelin, bunları unutuyorum. Biraz rahatsızım, o yüzden sizi yine de yalnız bırakmak istemedim. En kötü günde de buradaydık. En iyi günde de olmaya çalışıyoruz. Ee, önemli olan zaten kötü günde onları bıraktık. üç aylık bir yükseliş bekliyordum. Ocak, Şubat, Mart'a kadar. Şu an o e, üç ayın ikinci ayındayız. Az kaldı. Şimdi burada e, Bone'deki verdiğimiz hedef, yani hiç şaşmadan milim bak ellemedim. Gidip eski videolarda bakın. Eski Bone videolarına bakın. Ta o şuralardan beridir çizmiş olduğum bir grafik var. Çok güzel bir şekilde de gidiyor. Ee, yani burada bir çanak formasyonu oluşturacak dedik daha buralardayken e, çanak formasyonunu tertemiz bir şekilde yani çizmeye devam ediyor. Ve onun hedefi ise ilk e, olarak üç nokta yirmi dört dolarda bir sert satış yiyeceğimizi söylüyor. Ardından e, beş nokta sıfır bir veya altı, yani altı dolar, beş altı dolarlara kadar iğne atma potansiyelimiz var diyor. Ben bunun Şubat veya en geç Mart ayı içerisinde gelmesini bekliyorum. E, muhtemelen Şubat ayı içerisinde bekliyoruz. üç veya e, beş dolar arası.
üç buçuk veya beş dolar arası gelecektir. Ee, sonraki, sonraki hedefimiz. Ee, ondan sonra dediğim gibi tekrardan bir son bir dip çalışması yapmaya çalışacaklar. Başarılı olurlarsa yeni bir dip buluruz. Başarılı olamazlarsa dediğim gibi böyle bu seneyi biraz yatay götürürüz. iki bin yirmi dörtte belki biraz bir nallandırırlar. Ardından zaten uzun soluklu bir, bir yıl boyunca iki bin yirmi beş Mart Nisan ayına kadar yükseliş bekliyorum. Ee, Bone'deki sonraki hedefimiz artık gerçekleştiği için şunu kaldıralım. Bu hedefimiz bir bir geldiği için şunları kaldırıyoruz o yüzden. Şöyle. Sonraki hedefimiz peki ne Bone'de? Bir onlara bakalım. Şöyle. Buradan ee, şöyle buradan bir alalım en tepeden en yer X yere. Şöyle bakalım. Ee, birazdan Floki videosu da gelecek. Floki tutanlar için son bir Floki'de bayağıdır atmıyoruz. Bakalım son durum ne? bir bir geliyor hedefler. Ne yapalım? Şimdi ee, şunu hatta kısa vadeden bakalım. Zaten bir daha beş dolar hedefi gelmedi ki. üç buçuk ile beş dolar arası gelecektir. Bunu aylardan beridir söylüyorum. Geldi de. Şunu bir şuradan kaldıralım. Şu an bir kısa vadede nerelere gidebiliriz? Çoğu soruyor hocam. Nereden satacağız bu lanet herif başımıza bela zulüm oldu diyenler var. Yani nereden bir yer X olabiliriz? Potansiyel ne? Nereden düşebiliriz? Nereyi kırarsak nereye gidebiliriz? Bunları konuşacağız. Şöyle bir benim manitayı biliyorsunuz. Fibonacci tertemiz çalışıyor. Bir hiçbir zaman yani Bone resmen diyor ki öl de öleyim hocam diyor yani. <laughs> üç dört aydır verdiğimiz hedefi bir bir hiç şaşmadan yani kafama göre şöyle bir çanak formasyonu çizmeme rağmen o çizgiyi takip ederek gidiyor yani çok garip. Yani o da yani bir size zahmet bu videoda beğenin. Bakın altmış dokuz sentten elli sentten kırk sentten beridir söylüyorum. Çoğu kişi kay-, kaçırdı o fırsatı. Şu an herkes geliyor tepeden girmeye çalışıyor. Tekrar alım fırsatı geldiği zaman canlı yayında zaten sizi bilgilendireceğim. O yüzden kanala abone olup bildirimleri açın ki kaçırmayın yani. Sonradan geliyor hocam. Nereden? Buradan girilir mi? Şuradan girilir mi? Bu tür şeyleri sevmiyorum. Ee, yani burada çok güzel bir şekilde akümülasyon bölgesindeyiz. Burada öyle ahım şahım bir satış yememiş. Yani bir doksan altıdan Fibonacci'den o da bir doksan yediymiş. Ee, bunun içerisinde bu şekilde yani akümüle olursak eğer bir boğa bayrağı formasyonu açılıyor. Ve onun yönüne yön yukarı olarak kıracaktır. Ee, kırdıktan sonra sonraki direnç seviyemizi belirleyecek. Şöyle koyarsak kırılım yerinden.
Görüyor musunuz? Fibonacci bir altı yüz on sekize götürüyor. Sonraki satış bölgemizi yani iki nokta otuz dokuz. O da neresi oluyor? Eski A T H bölgemiz. Coin Aslanı gururla sunarım. Milimlik çalışıyor. Ee, yani o yüzden yanlış anlamayın. Burası kripto Ali Cengiz, <laughs> kripto patlıcan, kripto salata yeri değil. Coin Aslanı kanalı. Ee, verdiğimiz bütün e, coinler bir bir hepsi neredeyse hedeflerine gidiyor. E daha ayı piyasasındayız. Bu başlangıç dipten söylediğim yerlerden alanlar deli gibi kârdayız. Ben o yüzden hafif hafif kar satışlarına başladım. E, çünkü tekrardan bir yaza doğru bir Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos gibi bu düşüşler devam edeceğini düşünüyorum. E, yanılabiliriz. Fakat daha dört beş aydır bir kere daha yanıldığımı görmedim. Yani görüyorsunuz benimle birlikte canlı canlı o kadar yayın falan açıyoruz. Hepsi bir bir geliyor. Şimdi sonraki hedefimiz neresi olacaktır? üç buçuktan sonra iki nokta otuz dokuz. Oradan bir red diyecektir. Peki nereye kadar red diyebiliriz diye soran oluyor çok. Şu şekilde nereye kadar? bir nokta doksan yediye kadar bir düzeltme yapabiliriz. Şöyle iki nokta otuz dokuz, iki kırktan bir doksan yedilere hatta bir doksan altı ona kadar düzeltme yapabiliriz. Ee, ardından zaten gücünü toplayıp asıl yükselişini yapıp çanak kulp formasyonumuz bu şekilde de bak tamamlanmış oluyor. Ee, her zaman psikolojik direnç olduğu için eski A T H oradan bir red yiyeceğini düşünüyorum. Oraya gittikten sonra ardından e, şurayı da iki nokta bu sefer gelip buraya hızlı bir şekilde kıracaktır. Tabi burada biraz akümüle olduktan sonra gücünü topladıktan sonra sert bir şekilde yön yukarı olacaktır. Sonraki hedef yerimiz ise üç nokta on bir dolara gidecek. E, potansiyel hedefi orayı gösteriyor. Ardından üç nokta seksen üç ve ardından e, görüyor musun? Tek tek dört nokta yirmi yedi ve son olaraktan beş nokta on üçü gösteriyor. E, bir bir gidiyor. Gitmeye de devam edecektir. Şubat ayında özellikle bir şu Şubat ayı içerisinde yani Bone'de çok güzel şeyler olacaktır. Aynı şekilde Leash içinde. Leash'i iki yüz seksen iki yüz yetmiş sekiz dolarlardayken söyledim. Kanalda videosu var. Ee, Leash'i de dediğim gibi ben en minimum Leash'te bir elli bin dolar potansiyeli bekliyorum. E R Finance'ı hatırlayın. E R Finance aynı şey bak beş yüz yirmi dört dolar. İkiye katlamış şeyi söylediğimiz yerden bu yana. Verdiğim bütün coinler ikiye katlamış şu an. Yani o yüzden Leash'te de çok büyük potansiyel görüyorum. Ya benim altcoin sepetim biliyorsunuz zaten. Şu an hepsi de kârdayız. O yüzden biraz bir kar satışı yaptım. Haberiniz olsun. Ee, söylemiştim ta on beş bindeyken. Şu üç ayın sonuna doğru yavaş yavaş bir kar satışı alacağız. Çünkü yükseliş bekliyorum. Herkes dokuz bin bekliyordu. Aldınız değil mi dokuz bin? <laughs> Neyse. Ee, bunu da söyleyeyim dedim. Bone'deki hedefleri de söyledik. altmış dokuz centten beri söylüyordum kardeşim. Dinleseydin, takip etseydin.
E, elimden geleni yaptım. Bas bas boğazımızı yırttık yani. Dedik takip edin. Bakın kaçırmayın bu fırsatları. Çok büyük coinler, potansiyelli coinler vereceğiz. Maalesef ya YouTube önünüze çıkarmadı ya da abone olmak istemediniz. Siktir lan deyip <laughs> gittiniz. Olmaz dediniz. E, alışmışsınız çünkü o kripto fenocuklara. Sürekli işte kaybettiren tepeden malı kitleyenlere. Ee, dediğim gibi yani zamanınızı boşa harcayan insanları boşuna takip ederek vaktinizi harcamayın. Yani potansiyeli coinleri bir bir verdik. Hepsi de kanalda duruyor. Canlı yayınlarda duruyor. Ee, bugün videomuz da bu kadardı. Yani Bone'de şu an herhangi bir şey yok. Ee, bu arada yeni gelip de sen kimsin diyenler için anlattım bunları. Ee, o yüzden dediğim gibi hedefler de bir bir geliyor. Bone'de herhangi bir son durum, bir hedeflerimiz geldiği zaman ondan sonraki potansiyel hedefleri konuşacağız. Nereye düşecek? Tekrar alım bölgesi gelecektir. Tekrar bir e, Bone'de de dip çalışması olacaktır. Ee, o zaman alım bölgesi geldiğinde, tekrardan diplere geldiğinde Bone'yi toplayıp boğa sezonunda ben elli ile yüz dolar arası bekliyorum. Ee, zirvesini yüz kırk bir dolar olarak belirledim. Bakalım. Ee, bunu Bitcoin on beş bindeyken herkes dokuz bin dolar gelecek dediğinde de saldırdılar. Ben yön yukarı demiştim. yirmi sekiz bine kadar, kırk sekiz bine kadar hatta potansiyelimiz var dediğimde de Bitcoin dokuz bin dolar geliyor. Ben on beş binden satıyorum. Sen diğer analistlerden daha mı iyi biliyorsun deyip satanlar olmuştu. Yer X geçmiş olsun. Kaybettin. Elendin. Ee, hadi o kripto patlıcanlar seni kurtarsın. <laughs> Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Dediğim gibi sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Coin Aslanı gururla sunar.